Benn.
Efendim merhaba. Beni tanıdınız.
Yes.
Köpek mamalı pizzamız var.
Benn.
Efendim sizi reklam için aramıştık. Köpek maması 19.99'dan Y'ye düştü.
No. No.
Alo.
Yes.
Beni duyuyor musun?
Yes.
<laughs> Arkadaşlar vallahi özür dilerim bu işte.
Benn.
Efendim merhaba.
No.
Ben Bey'le mi görüşüyorum? Ben Bey'le mi görüşüyorum?
Yes.
Tamam. Ben senin celladın Ali Cabbar.
No.
Pardon Oğuzhan.
Yes.
Gelecek olursak.
Yes.
Senin borcun var, öde lan.
Yes.
Arkadaşlar size demiyorum. Öde lan. Öde lan.
Yes.
Lan kapat lan telefonu.
Neyse arkadaşlar, bay bay.